Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde A Ö F proje ödevi hakkında arkadaşlar A Ö F proje ödevi olan derslerinizden bahsedeceğiz. A Ö F proje ödevi dersi arkadaşlar bildiğimiz gibi daha önceki bölümlerde de anlattığım gibi Sosyoloji, Türk Dili ve Edebiyatı, Tarih ve Felsefe lisans programlarının yedinci yarı yılında yani dördüncü sınıf güz döneminde yer alıyor. Bu dersler ekranda görüldüğü gibi Sosyoloji programında Sosyolojide Araştırma ve Uygulamalar, Felsefe programında Felsefi Araştırma ve Yazı, Türk Dili ve Edebiyatı programında Edebi Metin İncelemeleri, Tarih programında ise Tarih İncelemeleri dersleri arkadaşlar A Ö F Proje Ödevi dersleridir. Bu derslerde sınav yapılmaz arkadaşlar. Sizden bir ödev konusu duyurulur. Sizden ödev hazırlamanız istenir arkadaşlar. Ana metin, giriş bölümü, pardon, ana başlık, giriş, ana metin, sonuç, kaynakça bölümlerinden oluşan toplamda bin iki yüz kelimeyi geçmeyecek şekilde hazırlanacak ve ödev puanlama, ödevin duyurulduğu sayfada yer alan puanlama anahtarının kriterlerini karşılayan bir ödev hazırlamanız istenir arkadaşlar. Ödevler elektronik ortamdan A O S ödev sistemi, ödev sistemi üzerinden gönderiliyor ve dosya bazında değil metin olarak gönderiliyor arkadaşlar. A Ö F proje ödevi ile ilgili tüm materyallere yani video anlatım, örnek ödevler ve ders notlarını arkadaşlar benim adımla Erkan Tosun A Ö F öde-, proje ödevi adıyla Google'da ya da YouTube'da aratırsanız çok fazla dokümana erişebilirsiniz. Ayrıca sorusu olan arkadaşlar bana ulaşabilirler arkadaşlar. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar. Teşekkürler.